Merhaba arkadaşlar, herkese güzel bir gün diliyorum. Ee, okulu bıraktım. Bir buçuk yıl sonra okulu bırakma kararı aldım. Sebebi ise e, haksızlık yapılmasıydı. Ee, bir native speaker var, bir de ben varım. Ee, hem onlar işte e, ana dilleri İngilizce olan, benim ise hani ana dilim İngilizce değil, ikinci dil olarak e, İngilizce kullanıyorum. Ee, bir buçuk yıl sonra bana maaşın artmayacak ve hiç artmayacak. Yani ne kadar e, burada çalışırsan çalış maaşın hep aynı kalacak dediler. Ama diğer yabancıların e, maaşlarını artırdılar arkadaşlar. Artı bana daha fazla ders verdiler. Mesela örnek veriyorum, e, on altı saatlik bir dersim varsa, yani günde mesela beş derse giriyorum. Onlar sadece iki derse giriyor ve bir de saatimi arttırmaya çalıştılar. Artık bilmiyorum ne düşünüyorlarsa, hani her şeyi kabul edecek gözüyle mi bakıyorlardı bilmiyorum. Hmm, söylemek istemiyorum şu anda. Orada böyle bir şey var. Çok güzel cevap verdim onlara. Kusura bakmayın, kendinize yeni bir öğretmen bulun dedim. Ee, çat diye istifayı verdim. Ee, işte yanlış anladım bilmem ne falan dediler ama iş işten geçti yani. Çünkü bana sen bir kere o değersizliği hissettiriyorsun. Ondan sonra e, kendimi çok rahat hissediyorum şu anda. İyi ki de yapmışım yani bunu. Zaten özel derslerim var. Ee, bir kısımda babamdan gelen, babamın vefat parasından gelen bir e, ücret var, emekli maaşı. Onu tab- tabii kız kardeşimle paylaşıyorum. Ee, ama şimdilik yeterli. Yani çok lüks yaşayacağımı söyleyemem. Ee, ama en azından böyle e, aylık idare edecek bir miktar geliyor. Onun dışında zaten kendime güveniyorum İngilizce konusunda. Ee, şimdi birkaç tane siteye de baktım. Hemen bulacağım böyle öğretmenlik işi. Birkaç, birkaç öğrenci bulduktan sonra zaten bana yetiyor. Belki de böyle daha iyi olacak. Çünkü gerçekten seyahat etmeyi çok seviyorum. Seyahat edemiyordum yani. O kadar çok az tatilleri var ki bizimki gibi düşünmeyin. Yılda e, on gün falan anca tatilimiz oldu ya. Hani parça parça verdiler ama öyle hani gideyim üç ay tatil, üç ay, hadi üç ayı da geçtim. Özel sektörde öyle değil ama en azından bir on beş günlük tatiliniz oluyor yani. İyi oldu böyle. Şu anda online derslere yoğunlaşacağım. Ee, birkaç tane de iş fırsatı olursa bakarım. Olmazsa da e, online derslerimi çoğaltacağım. Oradan e, belki de seyahat ederim yani çok güzel bir şekilde. Ee, şimdi yılan yemeye gidiyorum. Bir tane Kmer arkadaşımız e, davet etti. Kendisi aile, işte karı koca yaşıyorlar. Birkaç tane çocukları var. Vallahi bana yılan e, yemeği teklif ettiler. Özellikle bu videoyu çekiyorum şu anda. E, ilk defa Kamboçya'da yılan yiyeceğim bugün. Bakalım. E, belki yanımda tutacaklar. Belki de önceden almış olabilir. Çünkü kesinlikle satın almadıklarını biliyorum. Çok e, yaşamları çok e, zor çünkü. Hani köylerde yaşıyorlar ve beş tane çocuğu var bu kişinin. E, doğal olarak mümkün olduğunca işte kurbağa avlıyorlar, yılan avlıyorlar. Belki bugün ona da şahit olabilirim. Evet, eğer şahit olursam e, yılanı nasıl avladıklarını onu da çekeceğim arkadaşlar. Hatta yılanı da çekeceğim bugün pişirdikten sonra.